Merhabalar. Bugün Aydın ili Koçarlı sınırı içerisinde kalan Orhaniye köyündeyiz. Aslında Çine Çayı Vadisi üzerindeyiz. Burası antik dönemde Karya olarak biliniyor. Buranın tabii ki biraz daha İzmir tarafında da İonya deniyor. Tabii ki buradan devam ettiğimiz zaman Antalya'ya doğru orası da Likya oluyor. Karya işte bu bugünkü Menteşe yöresi oluyor. Bu Menteşe yöresi elbette ki dağlık bir bölge ve özellikle de dağlık olması rağmen uygun iklime sahip. Orta Akdeniz'den gelen rüzgarlar bu bölgeye Ege bölgesinin en fazla yağış alanı kısmı yapıyor. Sağda solda işte zeytinler görüyorsunuz. Antik dönemden beri tarımı yapılıyor ve burası çok önemli bir şey. Yüksekliği de oldukça iyi olduğu için sivrisinekten de azade bir yer. Biliyorsunuz ki sağlık koşulları insanlar için oldukça önemli yerleşim yeri adına. Aydın Ovası'nda çok ciddi yerleşimler görülmez iken bu Karya bölgesi, bu dağlık alan tam bir yerleşim alanıydı. Antik dönemde Alinda, Alabanda gibi antik kentler bu açıdan da önemliydi. Özellikle Alinda, Alabanda Roma döneminde bu bölgenin aslında başkentini yapmıştı. Eyalet başkenti Efes'ti ama bölge başkenti işte bu bölgeydi. Burada tabii ki aslında görüyorsunuz dağlar var, kırıklar var. Önemli bir yer burası çünkü insanlık tarihinde iki önemli unsur var yerleşim için, hatta üç unsur denebilir. Birincisi iklim unsuru, ikincisi su unsuru, üçüncüsü ise tabii ki tarım. Bunların üçü de burada buluşmuş. Burada işte bu dağ yamaçlarından onlarca dere, kameraman arkadaşımız gelecek. İşte burada onlarca dere, burada bir deremiz var. Şöyle geldiğimiz zaman ise takip edelim. Bu dere şuradan baktığımız zaman evet, şuradan baktığımız zaman bu dere ne yapıyor? İleride Çine çayına karışıyor. Hani bu meşhur Adnan Menderes'in, ya biz siyaset niye karıştık ki? Adnan Menderes'in işte Çine çayı kenarında söğüt ağacının dibinde otursaydık dediği Çine çayına karışıyor. O Çine çayı da hatırlayın ki Muğla bölgesinden geliyor. O buradan da dereler sürekli akarak Çine çayına karışarak Çine çayı da daha sonra ileride Menderes Ovası'nda Büyük Menderes Nehri'ne karışıyor. O Büyük Menderes de tabii ki Bafa Gölü istikametinde, Söke istikametinde Ege Denizi'ne dökülüyor. İşte burada sadece Çine çayı değil, onlarca böyle küçük dere var ve bu kayaçların dibinde su gözenekleri dolayısıyla ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada medeniyetler açısından su problemi aslında yok denebilir. Bu yüzden de Alinda, Alabanda gibi antik kentlerin Karya bölgesinde kurulmuş olması, Menteşe yöresinde, Karpuzlu, Çine bölgesinde kurulmuş olması tesadüf sayılmaz. Yani yerleşim için aslında Allah yaratıcı burada her türlü koşulu sağlamış durumda denebilir. Evet, çevrede zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Çok güzel bir bölge. Mutlaka ziyaret edin. Ana yoldan biraz içeri girip burası Orhaniye, Koçarlı'ya bağlı. Teşekkür ederiz.